İyi günler sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz ötenazi. Yani ötenazi kelime olarak acısız ölüm anlamına gelmektedir. Acıları dindirilemeyen hastaların ızdıraplarını dindirmek için onları öldürmek anlamına gelir. Ötenaziyi tıp ve hukuk adamları farklı şekilde tanımlamışlardır. Tıbbi tanımda ötenazi, tıbbın ulaşmış olduğu gelişmişlik düzeyine bağlı olarak iyileştiremediği, aynı zamanda nitelikli bir yaşam da sağlayamadığı hastaların istemleri durumunda yaşamlarının sona erdirilmesine olanak sağlamasıdır. Gerekli tıp desteğinin verilmemesi veya öldürücü bir ajan ile hastanın hayatının sonlandırılmasıdır. Hukuki tanımda ötenazi ise iyileşemez bir hastalığa yakalanmış bir hastanın iradesi dikkate alınarak hayatına son verilmesidir. Ötenazi çeşitleri şöyledir. Bir uygulama şekline göre çeşitleri var. Bir de kişinin iradesinin durumuna göre çeşitleri var. Şekli, uygulama şekline göre çeşitleri pasif ötenazi şöyle yapı, şöyle tanımlayabiliriz. Çoğunlukla terminal dönemde ve ızdırapları çok olan hastalara uygulanır. Kişi aktif olarak öldürülmüyor ancak pasif eylemlerde bulunuluyor. Kısaca kişi ölüme terk ediliyor. Kişiye yaşaması için gerekli olan tıp desteği verilmiyor. Örneğin yaşam destek ünitesinde ise veya e, solunum cihazına bağlıysa bunlar kapatılıyor veya tedavisi yapılmıyor, tıbbi tedavisi. Aktif ötenazide ise hekim icrai bir hareketle hastanın ölümünü sağlıyor. Hasta terminal dönemde olabilir veya olmayabilir. Hasta ve hekimde hastanın iyileşemeyeceği duygusu baskındır. Doktor ölümü gerçekleştirmek için hastaya öldürücü bir madde enjekte eder veya başka bir girişimle hastanın ölümünü gerçekleştirir. Pasif ötenazi insani ötenazi, aktif ötenazi ise cinai ötenazi olarak nitelendirilmektedir. Demek ki pasif ötenazide hasta kendisi ölümü istemekte, doktor uygun görmekte ve yapılacak tıbbi işlemler yapılmıyor. Hasta kendi haline bırakılıyor. Yani ölüme terk edilmiş oluyor. Aktif olanda ise doktor hastanın ölümünü kendisi gerçekleştiriyor. Ya ilaç veriyor, öldürücü bir uygulama yapıyor.
Evet, bir diğer çeşidi uygulanan kişinin iradesine göre ötenazi. İki çeşit: iradi ötenazi, iradi olmayan ötenazi. İradi olanda hastanın bilinci açıktır ve kendisi ölmeyi ister, ötenaziyi ister. İradi olmayan ötenazide ise hastanın bilinci kapalıdır. İradesi dışında çoğunlukla ailesinin kararıyla yapılan ötenazidir. Birçok ülkede ötenazi yasaktır. Hollanda'da serbesttir. Bazı ülke e, ülkede ötenazi uygulamaları suç sayılmamış ve uygulanan hekime de ceza verilmemiştir. Belçika'da, Hollanda'da, Lüksemburg, Kanada, Avustralya, İsviçre'de ötenazi serbesttir. Dünyanın birçok ülkesinden ötenazi için İsviçre'ye giden çok hasta bulunmaktadır. Türkiye'de ise ötenazi kasten adam öldürme suçu kapsamına girmektedir. Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz kırk sekizinci ve dört yüz elli dördüncü maddesi uyarınca işlem yapılır. Hipokrat yemini hekimlerin hastalarına ölümlü ilaç vermelerini açıkça yasaklamıştır. Ancak tedavinin açıkça ihmal edilmesi ile ilgili bir yasak yoktur. Tüm dünyada yapılan araştırmalar sonucu hekimlerin aktif ötenaziye sıcak yaklaşmadıklarını, pasif ötenaziye karşı ise sıcak baktıklarını göstermektedir. Ötenaziye karşı çıkan görüşlerin savunduğu gerekçeler ise şunlardır. Tıp biliminde her gün yeni gelişmeler olmaktadır. Tedavisi imkansız denen bir hastalığın yakın gelecekte tedavisi bulunabilir. Bir hastalığın teşhisi her zaman doğru konulmayabilir. Hastanın çektiği acılar nedeniyle verdiği karar doğru olmayabilir. Hekime verilecek olan öldürme yetkisi suistimallere neden olabilir. Gelenekler ve dini inançlar ötenaziye karşıdır. Evet, şimdi diğer konumuz otopsi. Otopsi biliyorsunuz adli vakalarda uygulanan bir yöntemdir. Cesedin vücudunun açılarak gerçek ölüm nedeninin tespit işlemine yarar. Otopsiye başlamadan cesedin kimlik tespiti yapılması gerekir. Cesedin başı, göğsü, karın bölgesi açılarak incelenir. Otopsi sonrası iç ve dış muayene sonuçları hakkında bir tutanak tutulur. Otopsi raporu. Hastanın tedavisini yapan hekim otopsi yapamıyor. Otopsi yapan hekimin objektif olması gerekiyor. Hekimlik eti, hekimlik etiği açısından bu çok önemli.
Otopsi cesedin vücut boşluklarının açılarak sistem ve organlarının muayene edilmesidir. Otopside amaç hastanın ölüm nedeninin ortaya çıkartılmasıdır. Bu muayene esnasında çeşitli diseksiyon teknikleri kullanılır. Otopsi yeni ölmüş, daha mezara konmamış e, cenazeye yapılır. Gerekli olan durumlarda ise Hıfz, Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun iki yüz yetmiş yedinci maddesi gereğince mahalli idarelere bildirilerek ölü mezardan çıkartılır ve otopsisi yaptırtılabilir. Otopsiden önce ölüyü tanıyanlara gösterilerek kimlik tespiti yapılır. Cesedin dış görünüşü, saç, sakal, ten, ten rengi, yaşı, vücudundaki yaralar, lekeler, darbeler rapora yazılır. Otopside ölünün baş, göğüs, karın bölgesi mutlaka açılarak organ muayenelerinin yapılması gerekir. Otopsi sonunda gerek dış muayene, gerekirse diğer muayene sonuçları yazılır, otopsi tutanağı tutulur. Bu tutanağı hakim, savcı ve otopsi yapan hekimler imzalarlar. Doktorlar tarafından hazırlanan ve ölüm sebebini, mekanizmasını açıklayan gerek gerekçeleri rapora ise otopsi raporu diyoruz. Hastanın tedavisini uygulayan doktor hasta öldükten sonra otopsisini yapamaz. Otopsi yapan hekim etik açıdan aşağıdaki hususlara dikkat etmelidir. Tarafsız ve objektif olmalıdır. Ölüye saygılı olma, saygı duymalıdır. Kullandığı teknikleri doğru, doğru uygulamalıdır. Cesede gereksiz yere zarar vermemelidir. Otopsiden sonra açılan bölgeler kapatılarak cesedin fiziksel görünüşü düzeltildikten sonra ölü sahibine teslim edilmelidir.